Sultan Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Zaten o senelerde de dünyada yok. Vardı. Fatih dedim, ben hallederim bunu. Kenan abi dedim Fatih. Git dedim lan kendine bir şarap al dedim, benim kafamı aldı etme Fatih dedim. Para yoktu zaten Kenan abi. Akçe vardı. Attım Fatih'e 3 tane akçe, git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı gel. Ya zaten zavallı kardeşim benim, çok severdim Fatih'i ben o senelerde. Bir sürü top hazırlamış kendine. Fatih dedim kafana takma. Ben dedim bu düşmanın anasını benim boynumun borcu olsun dedim Fatih. Dedim Kenan abim varken dedim. Bir baktım ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme dedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Bir baktım çatara putara silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim. Fatih ölmedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim. Allah Ekber, Allah Ekber. Fatih'in topları Fatih, yer misin yemez misin düşman. Düşmanın dedi anasını siktin dedi. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim.